Herkese merhaba, iyi günler dilerim. Bugün size kısaca çocuklarımızdaki yabancı cisim aspirasyonundan bahsedeceğim. Çocuklarımız ağızlarına, burunlarına kaçırdıkları en çok maddeler genellikle kuru yemişler oluyor. Bundan sonra nohut, fıstık, üzüm, sosis gibi şeyler geliyor. Bazen oyuncakların küçük parçalarını yine ağızlarına alıp akciğerlerine kaçırabiliyorlar. Eğer çocuğumuz yürümeye başladıysa en riskli dönem bu dönemdir. Genellikle dokuz ayla üç yaş arasında vakaların yüzde yetmiş beşi, yani dört çocuğun üç tanesi yabancı cisim aspirasyonu geçirecekse işte bu dokuz ayla üç yaş arasında geçiriyor. Eğer bebeğimiz yürümeye başlamadıysa yine çok güvende değiliz. Ablası ve abisi varsa onlarla sanki oyuncak bebek besler gibi çocukların ağızlarına, burunlarına nohut, fasulye katabiliyorlar. Lütfen bu konuda da uyanık olalım. Genellikle yabancı cisim akciğere kaçtıktan sonra üç aşamada karşımıza geliyor. İlk aşamada çocuğumuzda boğulurcasına öksürük oluyor ve aile genelde bu arada fark ediyor. Eğer biz bu aşamayı kaçırırsak ve akciğerinin daha küçük bir noktasına ulaştıysa, daha uç bir noktasına ulaştıysa yabancı cisim, işte çocuğumuzda bu sefer asemptomatik faz başlıyor ve genellikle semptom vermiyor. Bu dönemde tanı koymak kolay değil çünkü genellikle akciğer filmlerinde bu yabancı cisimler çıkmıyor. Ancak metalse filmde parlıyor, o zaman görünebiliyor. Ama nohuttu, fasulyeydi, işte üzümdü, bunlar mesela filmde akciğer grafisinde görünmüyor. Daha sonraki dönemde yine fark edilmezse ise bir sonraki aşamaya geçiyor. Artık yabancı cisim reaksiyonu oluyor ve orada enfeksiyon odağı oluyor. Geçmeyen, tekrar eden akciğer enfeksiyonu, şiddetli balgam kusmalar olduğunda çocuklarımızda yabancı cisim aspirasyonundan şüpheleniyor ve bronkoskopi yapılıyor. Bronkoskopi ile cisim bulunup çıkartıldığında çocuğumuzun tedavisi oluyor. Burada önemli nokta şu: eğer çocuğumuzda hiçbir hastalık semptomu yokken birden öksürmeye başladıysa, boğulurcasına öksürdüyse çocuğumuzda yabancı cisim aspirasyonu düşünmemiz gerekiyor ve hekime anlatırken bu konudaki şüphenizi de dillendirmeniz mantıklı olacaktır. Herkese iyi günler dilerim. Sağlıcakla kalın.